Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün hızlandırılmış bir vlog turuna an itibariyle başlamış bulunmaktayım. Tatile gidiyorum ve nereye gideceğim hakkında şu an bilgi vermeyeyim. İlerleyen dakikalarda görürsünüz. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an havaalanındayız. Ve size bineceğimiz uçağı gösteriyorum. Ay çok heyecanlı ya, bunu göstereyim hemen. Bineceğimiz uçak bu arkadaşlar. Ay çok heyecanlı. Bu da şuradan geçiş sağlanacak. Şöyle uçağa ulaşacağız tünelden. Bu şekilde. Ay çok heyecanlı. Gerçekten bu anları sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Ay çok heyecanlı ya. Şu an kaç dakika kaldı? Bakayım hemen saate. Yaklaşık olarak yarım saat var uçağa binmemize. Hareket etmesine de 50 dakika falan var. Ama çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Gerçekten bunu bilmem kaçıncı kez söyleyişim belki heyecanlı diye. Ama gerçekten öyle yani. Evet arkadaşlar, şu an uçağa bindik ve birazdan hareket edeceğiz. Tabii ki o anları da paylaşacağım. Biraz şöyle camdan göstereyim size. Şu an daha karadayız. Uçak bayağı kalabalık. İnanamazsınız yani. Çok uçak gerçekten. Zaten göstermiştim dışından. Bu arada biz akşam yolculuğu yapıyoruz uçakla şu an. Saat 9.30 falan sanırım. Bakalım nereye gidiyorum bu arada. Birazdan da bir şeyler çekelim. Takip edelim. Evet arkadaşlar, şu an uçaktan indik ve İstanbul Havalimanı'ndayız. Şimdi çıkışa doğru ilerliyoruz. Bu şekilde. Bu arada İstanbul'a geldik. Onu da hemen söyleyeyim. Yaklaşık 10-12 gün falan buradayız. Bu şekilde ilerleyelim bakalım.
Merhabalar arkadaşlar. En son havalimanında kalmıştık diye hatırlıyorum. Şu an Beylikdüzü'ndeyiz ve Balat'a doğru yola çıkacağız. O şekilde hızlandırılmış bir vlog çekiyorum. Dediğim gibi arada muhabbet, kısa kısa muhabbetler ederiz. Şimdi görüşürüz. Şu an Pierre Loti'ye çıktık ve teleferiğe bindik. Az sonra göstereceğim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Pierre Loti'nin tepesine çıktık ve size manzarayı hemen gösteriyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar, burası Pierre Loti tepesi ve manzara muhteşem.
Evet arkadaşlar, şimdi Balat'tan çıktık. Biraz önce Balat'taydık. Oradan da birkaç bir şey çektim zaten. Paylaşacağım. Şimdi de Unkapanı'na geçiyoruz. Fatih'e doğru. Fatih'e bağlı. Öyle duraktayız şimdi. Oradan da çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu an Unkapanı'ndayız. Geldik ve yemek yiyeceğiz. Daha tam olarak gezmedik. Biraz önce yani buradan da görüntüler çekerim. Size paylaşırım. Biraz önce de Balat'tan işte geldik. Cennet Mahallesi dizisi vardı hatırlarsanız. Orada çekilmişti. Oraları gezdik. Onun çekildiği sokakları falan. Bayağı güzel, beğendim. Bu arada size yani bizim bugün burada, yani İstanbul'da sanırım 3. ya da 4. günümüz falan. Ve anca gezmeye başlıyoruz yani böyle hani ilçelerine. Ne yaptığımızı kısaca anlatayım. 3 gün boyunca, 3-4 gündür. Genelde evdeydik. Sonra AVM'ye gittik. Sonra takıldık evde daha çok. Öyle şimdi gezmeye başlıyoruz. Başladık daha doğrusu. O şekilde. Biraz önce de çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Balat'ı, sonra Eyüp'ü, Eyüp Sultan yani. Orada şeyi gezdik. Neydi onun ismi ya? Neydi gittiğimiz yerin ismi? Ay unuttum. Eyüp Eyüp Sultan Camii'ye gittik. Ondan sonra şeye gittik. Malatya falan. Neyse çektim işte detaylı. O şekilde çekebildiğim kadar. Şimdi devam edelim. Yemeğimizi yiyelim. Unkapanı'nı gezelim. Size biraz şuradan şu an yemek yediğimiz yerin, yiyeceğimiz daha doğrusu yerin camından göstereyim biraz dışarıyı, Unkapanı'nı. Arkadaşlar ya, yol yürüye yürüye bir hal oldu şu an ya.
Bir de ben şöyle düşünüyorum yenge.
Süleymaniye'ye gidiyorduk biz. Biz hangi nereye gidiyorduk?
Süleymaniye.
Ne Süleymaniye ne?
Süleymaniye Camii.
Süleymaniye Camisi'ne gideceğiz. Hala orada arıyoruz. Fatih'teyiz. Öyle yani. Neyse. Gidelim bakalım. Bakalım gidelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günden. Şimdi Ayasofya, daha sonra Sultanahmet, Yerebatan Sarnıcı, Taksim Meydanı, Galata Kulesi falan filan. Yani oralara gideceğiz. Oralardan da birkaç bir şey çekelim. Şu an kısa kesiyorum. Daha çok gezdiğim yerleri çekmeye çalışıyorum sizlere.
Abone olun, like atın, bildirim çubuğunu açın. Bunları sakın unutmayın.